Merhaba, bugün Crescent Kick'ten bahsedeceğim. Yapılış şeklinden dolayı hilal anlamına geliyor. Öncelikle ayağı dışa doğru götüreceğiz, ardından içeri doğru vuracağız ve indireceğiz. Şöyle bir üçgen düşünün. Ayak dıştan gelecek, içeri girecek ve aşağı dönecek. Guard'dayız ve dönüyoruz. Diğer ayakla yapıyorum. Veya tam tersi, içten gelecek, dışarıdan vurulacak. Veya solla. Bu temel seviyedeki olan teknik. Bunu daha gelişmiş olarak kullanmak için dizi kıracağız, çekeceğiz ve dışarıdan vuracağız. Ayağın yanıyla vuracağız. Ve diğer taraftan döndürerek ayak yanını vuracağız. Çok fazla güçlü bir vuruş değildir ama esneklik gerektirmediği için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yakından saklayarak örneğin sol veya sağla bir giriş yaptınız. Hemen devamından vuruşu yapabilirsiniz. Guard'dayım, hiç göstermiyorum. Buradayım. Solla aynısı. Ve dıştan vurabilirsiniz. Videomuzu yararlı bulduysanız beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayatınıza hareket katın.